Aslı Hüner'le Gelin Evinden herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün haftanın finalindeyiz. Finalinde e, Nida Gelin'in evine konuk oluyoruz. Nida Gelin eviyle ilgili asla atıyorlar vermedi. Biraz e, son iki gün kala da hafif Sude gelin özellikle gerginlikler yaşadı. Bakalım bugün nasıl geçecek? Bizden tam 12 altını bugün hangi gelin alacak? Evet, hediyemi alayım ve zilimizi çalalım. Zil çalmıyor. Zil çalmıyor. O zaman kapıyı tıklatalım. Nida. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Nida. Zil çalmıyor. Aa çok <laughs> mu yani o sebeple. Hoş geldiniz aşkım. Hoş bulduk bir tanem nasılsın? Teşekkür ederim siz nasılsınız? Ben de iyiyim çok teşekkür ederim. Sağ ol hayatım. Şöyle girişte bir efendim evet. burada davetiyeniz mi bunlar? Evet düğün davetiyesi. Düğün davetiyesi karşılıyor bizi. Değerli izleyenler <laughs> içeri girer girmez. Evet, Mithat. Aa Mithat. <laughs> Mithat'ı gösterin. Gel gel. Mitat. Ay çıkarmasaydın Mitat'ı. Koy Mitat'ı yerine. Bak. Aa Mitat. Ne kadardı da sizinle birlikte? İki sene oldu. İki yıldır. Bu evet. kadar mı bu? Evet o kadar. Ya bu suyu az değil mi? Yok Yoksa bu kadar, bu kadar mı gerekiyor. gerekiyor. Evet buraya çıkıyor bazen. Çıkıyor soluklanıyor falan. Ay, o da şıkıyor. heyecanlandı şu an Heyecan galiba. Heyecan Gelin evi bize geldi. <laughs> evet. <Ede>. Aman. <laughs> seni şöyle bırakıyorum. Mithat'ı da yakın zamanda Birine verelim yani, böyle tek başına kalmasın. Yanına Mutfakta. alalım bir tane ya, vermeyelim onu. O zaman yanına alalım. Evet, alalım tamam, bir tane. Tamam, anlaştık. <laughs> böyle girişinde aynalar, sol tarafta evet, fotoğraflar. Fotoğraf. Gayet hoş bir tane. Ee, hemen karşıda da mutfak evet. var. Açık. Kapı yok, kapı kullanmıyorsun galiba Kapı yok, burada. evet. Anladım. Peki salon ne tarafta? Salon böyle aslında. O zaman geçelim. Tabii. Hadi Buyurun. sen kapıyı kapat. Gel bakalım. Şşş Aslan'ıma hiçbir şey söylemedim ama içeride bir sürprizim var. Gelinler değişmiş. <laughs> Size sürpriz yapmak istedim Aslanım. Eltilerim. Eltiler. Evet, evet hepsi. Evet, hoş, hoş geldiniz. Hoş, geldin. hoş, hoş geldiniz. Hoş Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Hoş Kayınvalide. Hoş geldiniz. Kayın Kayın evet. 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 Ay anneciğim hoş bulduk. Öpeyim elinizi. Ay canım benim. İsminiz ne? Hacer. Hacer anne, ay ne tatlısınız siz, ne güzel bir sürpriz. Evet, değişiklik oldu. Teşekkürlerle geldim. İnanmıyorum evet. bana evet. mı? Evet. Ay, çok güzeller. Ne kadar naziksiniz, ben çok teşekkür ediyorum. Ay canım benim, Nasılsın? Çok şükür <laughs> Abdullah, seni sormayın. Ay vallahi sizi <laughs> gördük daha iyi olduk biz. Gelinin, evet. gelin evine. Katıldı. Evet. Destekledin mi? Evet. Memnun musun gelininden? Evet. evet. Hepsinden memnun. Hepsinden memnun. Evet. memnunsun. Kaç elti var? Altı, Altı eltiiz benle birlikte. Bir eksik mi? Evet. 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 Nerede? Arası, ee, daha rahatsız olduğu için daha gelemedi. Var. Evet. Olsun. En büyük eltimiz sıralamaya göre zaten evet. oldu. <laughs> <laughs> en büyük elti. Evet. İkinci elti İsim? ben. İsim? Gülpaşa. Gülpaşa. Evet. Ayda. Ayda, sen üç mü, üç numara mı? E, üç numara. üç numara. Dört Dört numara. numara. Esra. Dört numara. Esra. Evet. Songül beş numara. Songül beş numara evet. ve Nida. Nida. Nida numara. Nida. Anneye dönelim. Evet. E ee, Anneciğim, ya sen ne yaptın? Nasıl evlendirdin çocukları? Ne taktın? Şimdi bir bilezik takmışsındır. iki tane birine birine bir tane takarsın olmaz. Nasıl bu dengeyi <laughs> Sağladın sen. Nasip. Nasip. He, nasip de ne olursa onu taktım. Nasip de ne olursa tabi. tabii. Böyle aralarında hafif tartışıyorlar mı onun var benim yok diyorlar mı oluyor yok, böyle bir Öyle şey? bir şey olmadı. Hiç olmadı mı? Hepimiz çok iyi anlaşıyoruz. Evet. Oluruz. Gerçek bir Tartışmalarımız evet. hiç olmadı. Evet. Göreyim ben evet. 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 Nasıl ilişkiler? Birbirinizle olan ilişkiniz. Çok iyi A anlaşıyoruz da. biz Hayır. aslında. Evet. Çok iyiyiz. Çok güzel anlaşıyoruz. Yakın mı oturuyorsunuz evet. Ee, bir mahallede, Evet, üç üç, üçümüz yani bir aynı mahallede, mahallede oturuyoruz. Annem bizim. yeni ayrıldı zaten bizim mahalleden. Hı -hı. Ha. Ben, uzak ben okulda komisyon. çalışıyorum. Sen uzaksın. Ben evet, evet. Uzaksın.